Devrimci İşçi Sendikaları Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu bizlerle birlikte tam da masada toplantı sürerken Sayın Serdaroğlu ile konuşalım. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şu anda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda toplantı başladı. Her toplantıda neredeyse konuşuyoruz. İşçiyi temsilen neden daha fazla sendika bulunmuyor diye. Hem bu konuyla ilgili söyleyecekleriniz var mı? Hem de Devrimci İşçi Sendikalarına göre, Sendikası Konfederasyonu'na göre asgari ücret ne kadar olmalı?
Evet, e, şimdi aslında Türkiye'deki asgari ücret belirleme yöntemlerinin doğru olmamasından kaynaklı bir tartışmayı yaşıyoruz. Yani DİSK gibi çok önemli bir konfederasyon asgari ücret belirleme e, e, komisyonu içerisinde yer almıyor. Başkaları da yer almıyor.
Evet.
Sadece Türk İş yer alıyor, işçi sendikaları adına. Şimdi burada tabii baştan sona yanlış giden bir e, durum var. Bu nedenle zaten biz her asgari ücret e, tartışılmaya başlandığı zaman ülkenin en önemli gündem maddesini tartışıyormuşuz gibi bir e, duruma giriyoruz.
Evet.
E, bir ülkede bu asgari ücret bu kadar böyle önemli hale e, dönüşürse elbette bunun e, sonuçları itibarıyla tartışması da çok fazla oluyor. Şimdi bunu aslında biz defalarca söylüyoruz. Türkiye bir asgari ücretler ülkesi oldu. Bilerek yapıldı böyle bir e, düzenleme. Yani insanların büyük bir bölümünün asgari ücretle çalışması için planlı bir uygulama bugüne kadar sürdürüle geldi ve bugün de bu sonuç ortaya çıktı. Şimdi nasıl yaptılar bunu? Ee, diğer ücretlere, yani asgari ücretin üzerindeki ücretlere, bunlar emekliler olur, kamu çalışanları, memurlar olur, toplu sözleşme yapan e, asgari, e, enflasyona endeksli ücretler olur. Bunların hepsine TÜİK'in biliyorsunuz hiç kimsenin inanmadığı enflasyon uygulandı. Ama asgari ücrete biraz daha üzerinde, TÜİK'in enflasyonunun üzerinde bir rakam e, uygulandığı için aradaki açı kapandı ve şu anda inanın yüzde altmışın üzerinde Türkiye'de insanlar asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücretin altında çalışanlar da var ama üzerindeki çalışanların sayısının gün geçtikçe azaldığını görüyoruz ve tartışmalar sanki böyle bir asgari ücret mevsimi gelmiş gibi e, geçen dönemlerde yılda bir kez tartışıyorduk ama bu dönem biraz böyle yılda iki kez tartışılmaya başlandı. Aslında bu yılda dört kez de tartışılması e, gereken bir durum. Çünkü o kadar hızlı bir asgari ücret erimesi söz konusu oluyor ki yapılan hiçbir işin sonucunda çok kısa süreli bir memnuniyet orta çık- ortaya çıksa bile bizim açımızdan söylemiyorum. Yani o rakamlara ulaşmakta zorlanan işçiler açısından söylüyorum. Ama kısa bir süre içerisinde anlamsızlaşıyor. sekiz bin beş yüz lira e, olduğu zaman biz on üç bin iki yüz lira olmasını önermiştik. O bile kısa süre içerisinde ne kadar anlamsızlaştı. Ama sekiz bin beş yüz lirayı o kadar önemli bir rakam olarak e, ortaya koydular ve onun propagandasını yaptılar ki bir baktık e, açlık sınırı bugün e, asgari ücretin neredeyse bin beş yüz iki bin lira üzerine çıkmış durumda. Şimdi bunlar neden oluyor? Bir, e, bugüne kadar asgari ücret belirleme yöntemleri doğru değil, bir. Kriterler uygun değil, iki. E, büyümeden e, asgari ücretliye pay verilmiyor, üç. E, enflasyon doğru hesaplanmıyor, dört. E, ülkedeki asgari ücretle ilgili e, e, ister konfederasyonlar olsun, ister e, başka temsiliyetli durumlar olsun, hiçbirisi bu tartışma sürecine dahil edilmiyor. Beş tane devlet, beş tane işveren, beş tane de işçi kesiminden on beş kişi toplanıyor bu ülkede. on milyon insanın kaderini belirliyor. Böyle bir yöntem olmaz. Şimdi siz uluslararası sözleşmelere imza atmışsınız. Demişsiniz ki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde Birleşmiş Milletler, efendim işte asgari ücret dört kişilik bir ailenin rahatlıkla geçinebileceği bir ücret olmalı diye. Yani özetle söylüyorum maddeyi.
Evet.
Efendim işte e, biliyorsunuz Avrupa Sosyal Şartı var ve e, daha sonra e, gözden geçirilmiş Avrupa Sosyal Şartı var. Orada da aynı şekilde dört kişilik bir aile üzerinde kurgulanıyor asgari ücret rakamının belirlenmesi. Yine yine baktığımız zaman bütün anlaşma, e, sizin uluslararası yapmış olduğunuz anlaşmalarda böyle bir şart koşulmuş ortaya. Gerçi biz sosyal şartı imzalamamışız, çekince koymuşuz. Ama bu Türkiye'de öyle bir şey yapılmıyor. Türkiye'de bir kişinin e, maliyeti üzerinden asgari ücret belirleniyor. İşte onun için çok tartışılıyor. Yani bugün açlık sınırı o on bir bin liraya dayandı, yoksulluk sınırı otuz dört bin liraya dayandı. Ama asgari ücret sekiz bin beş yüz lirada kaldı. Hadi bugün yükselttik. Bugün o on bir bin liraya yükseltildi. Ben iki ay sonra açlık sınırının altında kalacağını çok rahatlıkla ifade edebilirim.
Evet.
Yani kriterler uygun olmadığı için, asgari ücret Türkiye'de çok önemli bir ücret haline dönüştürüldüğü için, sembol ücret olmaktan çıkartıldığı için, Almanya'da, Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde dört olan asgari ücretli çalışan sayısı Türkiye'de yüzde altmışlara varmışsa, e, elbette bir ülkede asgari ücreti çıkıp Cumhurbaşkanı açıklıyorsa, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu Cumhurbaşkanı kendisine bağlıyorsa, bir seçim aparatı olarak kullanılıyor, oya devşirilmeye çalışılıyorsa seçimler öncesi bu asgari ücret rakamları elbette toplumun önemli bir nesnesi haline dönüşür.
Diske göre ne kadar olmalı efendim asgari ücret?
İşte bundan çıkartmak gerekiyor.
DİSK'e göre ne kadar olmalı?
Bizim efendim toplu sözleşme e, elbette e, rakamlar yani anlamsız aslında, ben söyleyeceğim, e, aslında söylemek zorunda kalıyoruz biz onu.
Hı hı. Evet, ne yazık ki.
E, ama bir toplu sözleşme düzeni, e, insanların kendi haklarını, emeğini savunabilecek, özel sektörde sözleşme yapacak bir düzeni siz Türkiye'de kurgulamadıktan sonra iki, bir kişinin veya birkaç kişinin iki dudağı arasında bir asgari ücret rakamına mahkum olursunuz. Şimdi biz ne diyoruz? E, Mayıs ayında açıklandı. E, Açlık sınırı on bir bin liraya yaklaştı. Yoksulluk sınırı otuz dört bin lira oldu. Biz rakamlardan çok şunu söylüyoruz. Yoksulluk sınırı bir eve mutlaka girmesi gereken bir rakam. İki kişi çalışıyorsa, eğer iki kişi bir evde çalışıyorsa o rakamın mutlaka iki kişiyle birlikte yoksulluk sınırı rakamına ulaşması lazım. otuz dört bin lira Mayıs ayı e, rakamları Haziran ayında muhtemelen bu otuz, otuz beş otuz altıya yükselecek. İşte bunun hiç değilse yarısı kadar bir ücretin, ortaya çıkan ücretin asgari ücret olarak belirlenmesi gerekiyor. Hani bakan dedi ya beş yüz dolar olacak diye.
Evet.
Bir ara böyle sekiz bin beş yüz liranın karşılığı e, dört yüz elli yedi dolara kadar çıkmıştı. Şu anda üç yüz altmış dolara tekrar düştü.
Şimdi tabii.
Yani bugün bir cumhuriyet altını alamıyor asgari ücretli. iki bin iki yılından sonraki süreçte inanın otuz bir tane, otuz bir buçuk tane cumhuriyet altını alıyordu. Bugün yedi sekiz tane cumhuriyet altını anca alabiliyor. dokuz tane cumhuriyet altını alabiliyor ve onunla bir yıl boyunca dört kişilik bir ailesini geçindirmek zorunda kalıyor asgari ücretli. Bu nedenle bakınız ben tekrar ediyorum, asgari ücret rakamlarından ziyade geçinebilecek bir ücretin belirlenmesi, sembol bir rakam olması, ülkede toplu sözleşme düzeninin kurulması, herkes kendi haklarını savunabilecek, grevlerin yasaklanmadığı, sendikalaşmanın özgürleştiği bir düzen kurulmalı. Milli gelirde mutlaka pay verilmeli. Hiçbir şekilde asgari ücretin yükseltilmesi e, ülkede ekonomik parametreleri değiştirmez. Birbiriyle böyle e, bir döngü içerisine giren durum ortaya e, çıkartmaz. Bu nedenle de biz e, şunu tekrar ediyoruz. E, asgari ücret ülkede sembol ücret haline dönüşür ve hiç kimsenin önemsediği bir ücret halinden çıkartılırsa, ülkenin e, toplu sözleşme düzeni kurulursa asgari ücrette bu kadar tartışma konusu halinden kurtulmuş olur diyoruz.
Evet. A- ama yine daha önce söylediğiniz benzer şeyleri söylüyorsunuz. E, iki kişi çalışıyorsa bir aileye girecek para yoksulluk sınırına ulaşabilmeli, hatta aşabilmeli diye de vurguluyorsunuz. Daha önce bu söylemleriniz masadan çıkan e, oranla karşılanmamıştı ve hızla yoksulluk sınırının e, bırakın e, açlık sınırını, bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırının da altında kalan bir meblağa dönüşmüştü. Peki Sayın Serdaroğlu, çifte asgari ücret tehlikesinden bahsediyoruz. Galiba ilk defa böyle bir tehlikeden söz ediyoruz. Çok kısaca alayım efendim. Neden bir yanda kamuda çalışanlar, diğer yanda özel sektörde çalışanlar, çifte asgari ücret ne anlama geliyor efendim? Nasıl bir tehlike bu tehlike?
Yani bunlar geçmişte çok tartışıldı. İkili asgari ücret rakamları, bölgesel ücret rakamları.
Hı hı.
Bunlar çok daha fazla aslında sorunu derinleştirir.
Değil mi?
Ülkede normal herkesin işte geçmişte on altı yaş altındaki asgari ücret vardı, üstündeki asgari ücret vardı. Bölgesel asgari ücretler zaman zaman gündeme geldi, tartışıldı ama hiçbir şekilde asgari ücretle ilgili sorunu çözecek bir yöntem değil bunlar. Siz asgari ücreti ülkede birkaç parçaya böldüğünüz zaman veya işte doğuda efendim düşük tutalım da yatırımlar oraya gitsin, işte İstanbul'a yığılma olmasın gibi şeyler şu anki asgari ücretin ortaya çıkarttığı rakamlar veyahut da tartışmayı önleyebilecek önlemler değil. Çok ileride gerçekten asgari ücret çok önemsiz olur. Zaten önemsiz olduğu zaman da öyle bölgesel bir asgari ücret, ikili üçlü asgari ücret yapalım diye de düşünülmez. Ama çok büyük bir tehlikeyi ortaya çıkartır. Yani e, zaten bugün e, birçok bölgede özellikle de e, sanayinin çok gelişmemiş olduğu bölgelere kaçan e, e, sermayedarlar veya işletmeler E, asgari ücretin altında işçi çalıştırıyorlar orada ve bunu göz göre göre yapıyorlar.
Evet.
Bankaya para yatırttırıyorlar, sonra bir kısmını geri istiyorlar. E, başka başka formülleri var. Biz bunların hepsini biliyoruz ve bunları hep anlatıyoruz. Bu nedenle böyle bir e, tartışmanın bugün gündeme gelmesi gelecekte bu asgari ücret meselesini daha da derinlemesine krize sokar. Böyle bir tartışmayı biz asla kabul etmiyoruz. Ülkede tek bir asgari ücret uygulanmalı. Asgari ücret e, bazı ülkelerde, Avrupa ülkelerinde toplu sözleşmeyle belirleniyor. Devlet belirlemiyor. Bazılarında devlet belirliyor, bazılarında komisyonlar oluşturuluyor, bazılarında da toplu sözleşmeyle belirleniyor.
Evet.
Biz inanın bir ülkede toplu sözleşme düzeni kurulduktan sonra asgari ücretin ne kadar önemsiz bir ücret haline dönüştüğünü göreceğiz. Ama bunu ısrarla yapmıyorlar. Çünkü böyle bir durumda kendi ellerindeki bu e, malzemeyi alınacağını e, düşünüyorlar. Yani bunu bir propaganda malzemesi olarak kullandıkları için asgari ücret meselesini bunu sendikaların çözmesi konusunda, muhataplarının çözmesi konusunda bir yetkiyi de kendi ellerinden başka taraflara vermek istemiyor.
Evet. Aslında yeni bir haksızlığın da kapısını aralamış olabilirler. Bu uygulamayla birlikte kamuda yirmi iki bin üzeri bir meblağ, özel sektörde on bir binin, on bir bin beş yüz civarı bir meblağ söz konusu olursa eğer.
Tabii ikisinde tabii yani şimdi memurlarla işçiler arasındaki e, o açının o kadar açılması doğru değil.
Hı hı.
E, aslında birbiriyle paralel olması gerekiyor. Ve ben e, memur işçi arasındaki ayrımdan ziyade e, bazı zamanlarda e, farklı bölgelerde farklı asgari ücret tartışmaları oluyor. Oraya değinmeye çalıştım.
Evet.
Ama e, mesela bugün e, mutlaka en düşük ücret asgari ücret olarak eğer belirleniyorsa bu bütün çalışanlar için geçerli olması lazım. Hem e, kamuda çalışan memurlar için hem e, özel sektörde çalışan işçiler için, aslında emekliler için de geçerli bu.
Özel
Çünkü asgari ücret demek onun altında ücret olmaması demektir. Bugün yedi bin beş yüz liraya çekildi emekli maaşları, aslında asgari ücretin altında çalışılması bir ülke açısından doğru bir yöntem değil. Emekliler açısından da böyle. Bunun için tek asgari ücret olmalı ve bütün çalışanların en düşük ücreti e, aynı seviyelerde tutulmalı. E, bugün memurların yirmi iki bin liraya çıkartıldığı takdirde, gerçi bakan e, beş yüz dolar olarak da söz vermişti. Şu anda beş yüz doların karşılığı on iki bin lira civarında. Bunu ne kadar gerçekleştirirler bilmiyorum ama evet, on iki bin lira.
on bir bin, on bir bin sekiz yüz otuz yedi lira efendim. Hı hı.
Çünkü dolar sürekli yükseliyor. Bugün şu anda kur ne onu tam bilemiyorum ama on iki bin lira civarında olacak.
Hı hı.
Siz on iki bin lirayı verseniz de kamudaki çalışanların en alt ücreti daha yüksek olduğu zaman buradaki çelişkiler ileride önemli problemlerinde ortaya çıkmasına neden olur.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Adnan Serdaroğlu. Bakalım asgari ücret belirleme komisyonundan neler çıkacak önümüzdeki günlerde. Sağ olun bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.